Konoha Kaçkını.
Merhaba arkadaşlar, Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün hayvani çöle, dık dık çöle, kocaman sushi man avlama etkinliğinde oynayacağız arkadaşlar. O ni avlayacağız. Hani anladınız ya, o ni. Her neyse, bu iğrenç espriden sonra da let's do this man. Omae wa mou shindeiru nani? Gel lan buraya Oni. Oni avlayacağız arkadaşlar. Oni'yi Crow'la girdim. Bayağıdır Crow oynamıyorduk zaten. Kakao. Bu Oni'ye bir kakao yapalım. Ult. O kalkan kasıyoruz ha. Nice. Kalkan ki devam ki. O kalkanımız artmaya devam ediyor oraya. Ultimiz geldiğinde şöyle bir kakao. Hadi oğlum hiper. Hiper. Kakao. Oğlum dur dur, hiper atalım. Oni dur, kaçma. Ananı oğlum gel lan buraya. Omae wa mou shindeiru kakao. Lan çoktandır kakao demeyeli sesimiz kısılmış. Durun durun arkadaşlar, ona son kakaoyu ben yapacağım. Kakao. Lan nereye atlıyorsun? Otomatik spam. Ve ilk eli kolayca aldık. Let's go. İyiymiş iyiymiş burada Crow. Hadi oğlum buradan bir şeyler. Tırt. Şuradan bir şeyler. Gene tırt. Hadi şuradan biraz daha bir şeyler. Yok. Dırıt dırın dırın. Oh my wamu. Bu arada bu lan, bu geçen elde gelen Amber değil miyim? Bu aralar bir daha gelen daha çok gelmeye başlıyor arkadaşlar. Oğlum bu şey etkinliğini daha önce de getirmişler arkadaşlar. Melekler ve şeytanlar. Geçen getirdiklerinde ben bir tek o Meksik melek kostümünü almıştım. Bu sefer hem 8 Pipi'nin kostümünü aldım arkadaşlar. Melek kostümünü altın beleşten. Hem de bir de denkini almıştım. Kakao! Bir de Amber'ınkini mi almıştım denkini? Lan oha, sen nasıl öyle yapıyorsun? Kakao! Lan ezdik biçtik iki tane Crow. Lan çok kolay bitti. Söyleyeceklerimi söyleyemedim. Neyse diğer elde söyleriz. Hadi artık oğlum bir şeyler. Senin ben. My name is Crow. Burası bizim mahalle, Brock'la Colt gelmiş. Bu haritada full herkes Colt almış arkadaşlar. Herhalde ya Colt geliyor ya da Crow denk geliyor. Siz de Colt veya Crow alabilirsiniz bu etkinlikte. Gerçi biz daha başlardayız. Zor zor kısımlara gelmedik. Bakalım nerede tıkanacağız. Elbet bir yerde tıkanacağız ama hadi bakalım. Kakao! Kakao! Hadi oğlum, ultim gelmedi. Lan ultimi verin bana. Bir kakaolara başlıyorum. Kakao! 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 Kakao!
<laughs> Oğlum sonsuz kakao lan. İyiymiş iyiymiş. Yenur yenur. Bu eli de kolayca geçtik. Hadi artık ver bir şeyler, sövdürtme adamım kendine. Lan ne verdi aksesuar? İyidir iyidir beleş. Sınırsız kakava da bir şey bulmalıyım arkadaşlar. Ultra Max, Pro Max, Grow. Yok, Grow nedir lan? Durun ona da bir şeyler bulacağım. Hemen Oni böyle ultim doldu mu yok edeceğim bu Oni'yi. Gel lan buraya Sushi Man. Hayvanı çöle dık dık çöle. Sen bize dikenler fırlatırsın he? Lan fırlatma yeter. Lan yeter oğlum, kaç tane fırlattın? Lan sersemledi sersemledi, nice. Lan bizde Jesse ölmüş. La oynasanıza. Bizdeki diğerleri oynamıyor arkadaşlar. Hayvan eti yemişler. Lan oğlum oynasanıza. Lan illa sizi ben mi taşıyayım? Wow, ananı ikisi de ölmüş. Lan bu kadar çok. Lan oğlum ne çabuk tıkandık. Lan AFK takım geldi diye mi yoksa oyun mu çok zordu? Tam çözemedim. Dıttırı dırıdın dırırın. Oo, iki tane Crow gelmişiz. Hem de kara mecha Crow. Let's sell this piece. Let's cooking man. Bir dahaki şey alayım arkadaşlar. Altın 8 pipinin kostümünü, onu da çıkarmışken bir deneyelim. Hatta onların hepsini farklı bir videoda mı denesem? O da olabilir ha. Oğlum lan bayılmayın lan, niye çabuk ölüyor bunlar? Kakao! Kakao! Ultimi verin, hiperle dalayım buna. Kakao! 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 Lan hadi vurun, bir şeyler yapın çocuk adamlar. Oğlum iyi iyi, bu hiperi açtıktan sonra çok kolay eritiyorum arkadaşlar. Böyle hunlarca basıyorum. Lan bayılacaksın ulan Sushi Man. Lan kaçma, gel buraya. Bak bu sıkıntı işte ha. Bunda bayılıyoruz sürekli. Bayılmayın çocuk adamlar. Bayılmayın, ölmek üzere, ölmek üzere. Nice. GG why not? Biz de emoji atalım. Lan atamadık. Neyse. Let's go. Hadi oğlum bir kostüm de videoda ver. Gerçi o 8 pp videoda çıkarmıştık ama buradan da bir şeyler ver. Bak. Aksesuar beleş iyidir. İyidir beleş aksesuar. Hadi oğlum. Aha geliyor, bir şey geliyor. Ama orta seviye geliyor. Lan verme mücevher nedir ya? Dürüt dürün dürün. Bu aralar Clash Royale, Clash Royale, Pay to Win Royale, o E Royale videoları daha çok gelir arkadaşlar. Brawl Stars'ın da daha fazla artmasını istiyorsanız like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlara bir şey atın, yazın. Ben de bir şey atın değil, yazın. Ben de like atayım. Lan dur, Sushi Mob, Sushi Ben. Lan bu gelmiş de Sushi Woman'ın da gelir mi böyle? Oni avı. Oni avı Sushi Woman ki ne lan? Gerçi o da gene olur. Ulan Oni. Oni de şeytan mıydı ya Japonca'da? Gel lan buraya Oni.
Benim 2000 bölüm anime, 2000 bölüm diyorum. 2000 anime izleme repertuarım nasıl ama? Oğlum köşeye aldık Oni gangbang. Kakao. Kakao. Gangbang. Lan ne kadar kolay elirttik. Lan önceki elleri nasıl kaybetmişiz biz? Demek ki o kaybettiğimiz bir el AFK takım arkadaşı gelmiş. Hadi oğlum ver artık bir şeyler. Artık ver demeyeceğim. Aha gene Crow. Altın Mecha Crow. Maymun göt. Meymun gelmiş. Bizde Mecha Crow. Karanlık Mecha Crow. Bu da bu videonun son eli olsun arkadaşlar. Oni'yi tokatladık bugün yeterince. Malamat ettik onu. Böyle bir yamulmuş bir yamulmuş. Bir ona kakao makao demişiz. O daha kendi Oni diyemez. Lan meymun. Ananı oğlum durun kaybetmeyelim. Lan dur dur girme içine çık. Ananı oğlum ikisi de öldü. İmdat! Gelmeyin gelmeyin, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. One minute. One minute please. One minute. Lan one minute please. Ananı gelme gelme Oni. Ulan Oni. Ulan seni Oni buni. Lan gelme gelme. Kakao! Kakao! Gel lan buraya kırmızı şortlu. Lan bu iş bu kadar adamım. Oni böyle tokatladık arkadaşlar. Gayet medeni bir şekilde yat lan aşağıya. Kakao! Gangbang vurun çocuk adamlar vurun. Helal lan size. Helal lan team. Hadi hadi bitirdik bitirdik. Bitirdik bitirdik. Bitti sayılır bitti. Lan nereye atlıyorsun? Lan Oni'yi atlayacaktık. Şeyi yanlış yere attık. Atla atla atla. Lan kaçma Oni gel lan buraya. Seni Oni buni seni. Vur vur vur. Lan al lan bu itlerini vurmasınlar. Kakao! Gelme gelme şaka yaptım. Lan bir türlü öldüremedik ha bunu. Lan sana daha kaç tane ulti atacağız? Kakao! Hadi bitirelim çocuk adamlar, videonun son eli, bunu da kaybetmeyelim. Lan maymun göt ne işe yaradı? O hiçbir işe yaramadı ha. Vurun lan vurun lan, bitti bitti. Bitti sayılır bitti. Finito finito. Yat lan aşağıya. Son kakavu biz. Oğlum son diye diye ağzım yoruldu, yeter artık. Aha bizdeki diğer Crow gitmiş. Ananı oğlum durun bak %2. Git tükür maymun göt. Lan git tükür bitsin bu oyun. Kakao. Lan az önce 20 candı. Ne bitmez 20 canmış. %1. %1 o son kakao benim. Ananı yapamadık onu. Neyse let's go. Çılgın 2'yi tamamlamışız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Oni'yi bu videoda avladık arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyenlere özel Kaçkın Köyü'nü göstereyim. Gelmek isteyen gelebilir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlara bir şeyler yazın. Ben de kalp atayım. Hadi görüşürüz. Bye.
Dararin darara, dararin dararin darara.